Kalp zaten duyguların merkezi. Duygular da insanda çok etkili. Yani az önce verdiğiniz örnekler bunu gösteriyor. Aslında belli malum filozoflar diyorlar ki insan bir akıl varlığından ziyade bir duygu varlığıdır. Hatta insan duygulanan bir canlıdır filan gibi biliyorsunuz söylüyorlar. Duygu çok önemli. Fakat Bediüzzaman'ın mesela Hazreti Mevlana'ya şerh koyduğu bir nokta var. Şimdi ben kitapla da bağlantılar kurmak istiyorum. O da diyor ki ya üstad sen diyor aşk diye hani neylerin inlemesini filan diyor söylüyorsun. Her şeyi aşkla izah ediyorsun ama diyor aşktan daha üstün ve keskin bir duygu var ki o da şefkattir diyor.
Yani şefkat.
Ve şefkat menzile ulaşmada, maksudu menzile ulaşmada en kestirme yoldur diyor. Şimdi üstadın şefkat anlayışını duyguların bu çerçevede nasıl anlayabiliriz?
Tabii.
Yani şefkati ben ilk defa mesela onda gördüm bu kadar vurgulandığını, sistemin temeline oturtulduğunu bir model olarak. Ne dersiniz bu konuda?
Tabii şimdi duygular bir şeye benzetilebilir. Yani bir gökkuşağındaki yedi renge benzetilebilir. Beyazdan siyaha kadar çeşitli katmanları vardır. Bir sevgi de bir bu spektrumdur. Bir spektrum duygudur. Sevgi duygusunun içerisinde bir aşk ve şefkati bir uca koyduğumuz zaman, aşkı bir uca koyduğumuz zaman mor ötesinde giden kısım karanlık kısma gidiyor. Mor ve mor ötesi karanlığa gidiyor. Beyaz ve ötesi de, yani kırmızı ötesi ve beyaz beyaza doğru gidiyor. Bütün gökkuşağını, bütün renkleri hızla döndürürseniz beyaz oluyor biliyorsunuz.
Beyaz oluyor.
Beyaz oluyor. Bir öbür uca gidiyor. İşte nefretten aşka kadar giden bir spektrum var. Böyle yelpaze var. O yelpazenin içerisinde aşkın bittiği yerde nefret ortaya çıkıyor. İşte aydınlığın bittiği yerde karanlık ortaya çıkıyor. Sıcağın bittiği yerde soğuk ortaya çıkıyor. Bu şeydir. Yani varlığın bittiği yerde yokluk ortaya çıkıyor. Yaratıcının bittiği yerde karanlık ortaya çıkıyor. Yani ve yokluk ortaya çıkıyor. Adem ortaya çıkıyor.
Evet.
Yani bütün bunları ele aldığımız zaman sevgi, şefkat bunların içerisinde en üstte. Aslında Mevlana'nın aşk dediği, vurguladığı şey, aşk kelimesi bu zamanda çok kirlendiği için Bediüzzaman aşkın o şey kısmını alarak, temiz kısmını ve şefkat şeklinde yorumlayarak anlatmış. Yani Mevlana'nın bu zamanki bir yorumunu yapmış.
Evet.
Çünkü şefkatle aşkın şöyle bir farkı var. Aşkın içerisinde yine ben merkezcilik var.
Ben merkezcilik var.
Ben merkezcilik var. Aşkın içerisinde bir şartlar var, bir şart var.
Bir bedel isteme var değil mi?
Beni mutlu edersen, yani aşk bağlanma şeyidir. Yani bağlanma biçimidir.
Biçimi.
Biçimidir aşk. Yani zaten aşk kelimesi de şeyden geliyor. Sarmaşıktan geliyor. İki şey birbirine sarıldığı zaman aşk Sarmaşık kelimesi aşık, Arapçada sarmaşık kelimesinden aşık kelimesi geliyor.
Ha.
İki şeyin birbirine sarılmasına aşk deniyor. Bağlanma. Yani bir bağlanma biçimi aşk. Burada insan doğar doğmaz bir çocuk ilk duygusu nedir çocuğun? Anne karnında çok rahat.
Evet.
Gayet mutlu. Bütün ihtiyaçları görülüyor. Hiç kolunu bile kıpırdatmadan karnı doyuyor. Nefes almasına bile gerek. Çok konforlu bir ortam. Orada doğar doğmaz bu çocuk ne yapıyor? İlk anda ilk hissettiği nedir? Ciğerine bir soğuk hava giriyor, bir korku hissediyor. Korku hissettiği zaman acı hissediyor. Hiç daha önce hissetmediği bir şey. Böyle durumlarda korku ve ilk tepki ağlama. Onun üzerine bir korku hissediyor, güvene ihtiyacı var. Ve kendi içerisinde, çocuğun içerisinde sevgi duygusu var. Bu sefer bakım veren kim? Anne. Anne sarılıyor ona, anneye sarıldığı, annenin kokusunu aldığı zaman rahatlıyor. Hatta çocuk anne karnındayken mesela çocuk sallamaya gerek yok deniyordu şimdi. Çocuk sallamanın, bebeğe sallamanın aslında anne karnındaki o atar damar geçiyordu. Aort onun salınımını hatırlattığı için çocuğu rahatlatıyor.
Hı.
Anne karnındaki konforu hatırlattığı için çocuk sallandığı zaman anne karnındaki hissi hissettiği için rahatlıyor. Yani tok olsa da ağlayan çocuklar bunun için sallamak çocuğu şey yapıyor, kaslarını gevşetiyor, rahatlatıyor. Yani bizim öğrencilik yıllarımızda çocuk karnı altı temiz, karnı toksa bırakın ağlasın, ilgilenmeyin diyorlardı. Ama şimdi çocuğu kucağınıza alın, yani emzirmeseniz bile kucağınızda dursun diyor yani emzirmeseniz bile bu annelik, hatta çocuk ağladığı zaman anne yoksa tecrübeli büyükler bilir, çocuk annenin çamaşırını getirip koklatırlar çocuğa, çocuk susar.
Alman modeli biraz da değil mi o? Dokunmayın.
Yani anneyle bir güvenli bağlanma, güvenli ayrışma önemli.
Evet.
Güvenli bağlanmayı çocuk yapabilmesi. Doğar doğmaz buna başlıyor çocuk. Anneye güvenli bağlanma başlıyor. Anne çocuk ilişkisi iyi ise bir müddet sonra çocuk annem yanımda diyor, arkamda diyor. Gidiyor artık sevgi yatırımını oyuncaklara yapıyor, kardeşlerine yapıyor, babasına yapıyor. Gittikçe, yani yürüdükçe, dünyayı keşfettikçe büyüyor.
Tabii. Yani o bağlanmanın bağımlılığa dönüşmemesi şartıyla.
Büyüdükçe tabii.
Yani bizim gelenekte de biliyorsunuz bağımlılık ilişkisine dönüşebiliyor. Mesela hanımefendiler çok iyi bilir. Çocukla anne bir türlü birbirinden ayrışamıyor.
Tabii.
Anne çocuğu bırakmaya yeltendiği andan itibaren çocuk feryat figan efendim anneyi iptal ediyor.
Tabii. Annenin de çok hoşuna gider bu.
Evet.
Ben öyle bir anne biliyorum, işgalci anne denir onlara.
İşgalci anne, evet.
Çocuğu öyle şey yapar, çocuk tuvalete girer kapıya vurur ne yapıyorsun diye.
Evet.
Yani işgalci anne, bazen ahtapot anne diyenler de var böyle.
Evet.
Çocuğu öyle sarmış ki boğacak gibi bırakmıyor. Ben öyle 20 yaşında bir genç hastaneye yatırdım.
Evet.
Annesiyle böyle bir bağlanma bozukluğu vardı.
Hı hı.
Çocuk yattı, düzelmeye başladı. Kendine geldi. Annesine anne yeter hayır falan demeye başladı.
Anne çocuğu kaçırdı anne hastanede.
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
Kaçırdı.
Eyvah eyvah.
Yani kaçırdı çünkü baktı çocukla bağımlı ilişkisi var. Yani orada simbiyotik ilişki denilen böyle öyle bir ilişki var ki kaçırmazsa gidiyor bütün şeyi.
Simbiyotik ilişki, evet.
Ama çocuk mahvoldu tabii. Yani çocuk, yani anne çocuğu 5-6 yaşına indirgip öyle kalmasını istiyor. Ama çocuk artık 10 yaşında, 15 yaşında, 20 yaşında birey olacak artık. Hayata tek başına ayakta kalmayı başaracak.
Hı hı.
Yani bir annelik modelimiz bizim kültürümüzde çocuğu sera çiçeği gibi yetiştiriyoruz. Aşırı koruma altında cam kavanoz çıktı, rüzgar olduğu zaman çocuk hasta, hemen kırılıveriyor, dağılıveriyor. Sık sık hasta oluyor, kendine güveni yok. Her şeyi anneye soruyor. Her şeyden özgüveni eksik bir çocuk ortaya çıkıyor. Yani bu nedenle çocuk anne burada iyi niyetle yapıyor bunu.
Hı hı.
Çocuğu mutlu olsun diye yapıyor. Halbuki anneliğin görevi burada çocuğu mutlu etmek değil, çocuğu hayata hazırlamak.
Hı.
Yani çocuğun bazı zorluklara katlanmasını öğretmek gerekiyor.
Doğru.
Bunu yapamıyor. Yani çocuk eğitim de bu nedenle sevgi yönetimi demektir.
Sevgi yönetimi.
Evet.
Sevginin de yönetilmesi lazım. Ama belli ki bu aşk anlamında yorumlanırsa bugün belli problemler ortaya çıkabiliyor. Bir, aşkın kirlenmişliği söz konusu. İki, aşkın kontrol edilemezliği gibi bir durum söz konusu bugün günümüz insanı için. Bunun karşısında çok daha selametli, sağlam, temiz, insanı doğrudan doğruya amaca sevk eden bir başka temel duygu var. O da merhamet, şefkat.
Şefkat.
Şefkati bizim Bediüzzaman modelinde sizin de söylediğiniz gibi keşfetmemiz lazım. Ve bunu aşkla çok iyi ayrıştırmamız lazım.
Karşılıksız bir aşk, şefkat. Yani hatta şöyle güzel bir hikaye vardır. <clears throat> Cennetten melekler dünyaya gönderilmiş. Dünyaya gelirken birer hediye getirin demişler meleklere.
Ha.
Cennetteki işte büyük melek onlara demiş ki birer hediye getirin demiş. Melek dünyayı dolaşmış, 3 tane güzel hediye getirin demiş. Bir tane götürmüş, iki tane birbirine aşık olan iki şey görmüş. İki kişi görmüş, çok aşıklar, aşıklar birbirine. Hemen sevgililerin onun bir hatırasını, resmini almış götürmüş. İkincisi çiçek görmüş, çok güzel çiçek götürmüş. Üçüncüsü de bir annenin çocuğa şeyini, şefkatini götürmüş, onu götürmüş. Ondan sonra cennetteki büyük melek demiş ki çiçek olmaz demiş, bakmış solmuş, girmez buraya demiş. Öbür sevgili, bunlar kavga ediyorlar şu anda demiş, bu da olmaz demiş. Annenin şefkatini göstermiş, bu girebilir demiş. Yani böyle, yani şefkat gerçekten cennet duygusu.
Arı duru, karşılıksız,
Yani aşk öyle değil. Aşkın içerisinde çıkar var, bencil var. Mesela niye birbirine aşık oluyorlar, evleniyorlar, 6 ay sonra boşanıyorlar. Yani demek ki aşk buharlaşan bir şey.
tüketilen bir şey, tüketilebilen bir şey.
Tüketilen bir şey. Aşk tüketiliyor. Doğru aşk ancak karşılıksız aşktır. Ve aşk nesnesi olarak yaratıcıya yönelmiş aşktır.
Yahut eğer kişi yaratıcıya yönelmeden geçici bir şeye aşık oluyorsa, yani ölümlü bir şeye aşık oluyorsa acı çeker. Kontrol edemeyeceği bir şeye aşık oluyorsa acı çeker. Sahip olamadığı şeye aşık oluyorsa acı çeker.